Ezu billahi min şeydani Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera feale rabbuke bi asabil filin, Elem yeci alikeyde hum fi versel aleyhim tayran ebabilin, Termihim bi hucaratin min sicil. Fecalehum ke asim <Sessizlik> Bismillahirrahmanirrahim. Lilafi Kureyşi lafihim rühlete şitayi ves sayf fel yabudu rabbe hazel beyt ellezi etamehüm min cu'i ve amenehüm min haf sadakallahu lezimim subhane rabbike rabbi lizzeti yamma yesifun ve selamun alel murselinim velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve Barham ir-tjani abi hurmeti fatiha